Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yağlı biber turşusunun tarifini paylaşacağım. Bu tarif için ihtiyacımız olan malzemeler 3 kilo domates, 1 kilo biber, kıl biber de alabilirsiniz, nane, 12 diş sarımsak. Tarifi hazırlarken de ekstra olarak 1 bardak zeytinyağı, 2 bardak da sirke kullanacağız. Sirkeyi isterseniz elma sirkesi veya üzüm sirkesi olarak kullanabilirsiniz. Ben domateslerimi kabuklarını soydum. İsterseniz soymadan da yapabilirsiniz ama ben soyulmuş halini tercih ediyorum. Domateslerimi birazdan rondodan geçireceğim. Devamında da biberlerimizi ufak parçalar halinde keseceğim. Domateslerin tamamını şu şekilde rondodan geçirdim. Sıra geldi biberlerimizi kesmeye. Biberlerimizin son kalanlarını doğruyoruz. Ve kabımıza boşaltıyoruz. Bu arada belirtmek isterim ki eğer ipli rondonuz yoksa sizler de domatesi rendeleyerek bu hale getirebilirsiniz. İpli rondo yerine normal el blenderıyla da bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Biberlerin doğranması gereken ideal ölçüsü budur. Turşu içerisinde bu ölçü en ideal ölçüdür. Sıradaki işlemimiz sarımsaklarımızı rendelemek veya şu aleti kullanarak ufaltmaktan geçiyor. Sarımsaklarımızı ezdikten sonra domatesin içerisine ekliyoruz. İçine ne kadar nane koyacağınız tamamen size kalmış. Ben yaklaşık olarak bir avuç kadar nane kullanmayı düşünüyorum. Bunları güzelce doğradıktan sonra domatesin içerisine ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi nanelerimizi incecik kıydık. Şimdi domatesin içerisine ekleyebiliriz. Sarımsaklarımızı ve nanelerimizi doğradıktan sonra domatesin içine koyuyoruz. Son kalan işlemimiz doğramış olduğumuz biberleri domatesin içerisine koymak olacak. Malzemeleri koyduktan sonra biraz karıştırıyoruz. Kullandığım biberler çok acı olduğu için ben başlangıçta eldiven kullandım. Size de başlangıçta doğrama işleminde eldiven kullanmanızı tavsiye ederim. Malzemeleri bir tur karıştırdıktan sonra sıradaki işlemimiz kaya tuzunu eklemek olacak. 6 yemek kaşığı kaya tuzunu bu karışıma ekliyoruz. Devamında bir su bardağı zeytinyağı ekliyoruz. Benim bardağımın ölçüsü 185 gramlık. Siz de kendiniz ona göre ayarlayabilirsiniz. Son olarak da zeytinyağı eklediğim bardağın aynı ölçüsünde 2 su bardağı üzüm sirkesi ekleyeceğim. Siz isterseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Birinci bardak ve ikinci bardak. Artık son kalan işimiz turşumuzu iyice karıştırmak olacak. Tuzumuzun, zeytinyağımızın her yere eşit dağılması çok önemli. Karıştırma işlemimiz tamamlandı. Artık kavanozlara doldurabiliriz. Evet, sonuncu kavanozumu da dolduruyorum.
Evet, kavanozlarımızın tamamını doldurduk. 3 kilo domates ve 1 kilo biberden 3 tane orta boy kavanoz, 2 tane de büyük boy kavanoz doldurabiliyoruz. Sizler isterseniz aynı ölçülerde 660'lık orta boy kavanozlardan 6 tane doldurabilirsiniz. Bu noktada bahsetmek istediğim çok önemli bir nokta var. Domates de biber de çok asitli yiyeceklerdir. Bu noktada ikisi bir araya geldiğinde üstüne bir de kaya tuzu eklediğimizde çok ciddi şekilde gaz çıkaracaktır. Bu yüzden bunu yaptıktan sonra sadece kapakların üstünü örtüyoruz. Kavanozlarımızı bu şekilde kapaklarıyla örtüyoruz ve sıkıştırmıyoruz. 4-5 saat bu şekilde bekledikten sonra gazını ve asitini atacak. Daha sonra biz de kapakları sıkacağız, kapatacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğeni göndermeyi lütfen unutmayın. Herkese afiyet olsun.